Turumuza Eskişehir'de faaliyet gösteren Özel Ülkü Yatılı Bakım Merkezlerine konuk olarak devam ediyoruz. Yanımızda Ülkü Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Serkan Ülkü Beyefendi var. Serkan Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Serkan Ülkü. Esas olarak mesleğim sosyal hizmet uzmanıyım. Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmetler Bölümünden mezunum. Aile ve Sosyal Hizmetler, Sağlık Bakanlığı'nda çeşitli kademelerde çalıştıktan sonra, özel kurumun yöneticiliğini yaptıktan sonra Rabbim engelli ve yaşlı bakım alanında bakım merkezleri kurmak ve işletmek nasip etti. Bu şekilde çalışıyoruz.
Serkan Bey, yatılı bakım merkezlerinizi bizlere anlatır mısınız?
Kurumumuz esasen alanda çalışırken ihtiyacın üzerine oturdu. Birçok kamu sektöründe çalışırken insanın tek başına ailelerine bakamadıklarını, birçok engellinin ve yaşlının profesyonel yardıma ihtiyaç duyduğunu, bu alanda işletmede faaliyet gösteren kişilerin ise alandan insanlar olmadığını fark ettik. Biz de kendi imkanlarımızı, aile imkanlarımızı bildiğimiz ve iyi olduğunu düşündüğümüz, insanlara faydalı olabileceğini düşündüğümüz alanda harcamak için böyle bir işe Afyonkarahisar'da başladık. Çok şükür bu noktaya kadar Rabbim utandırmadı. İnsanlara profesyonel anlamda bakmaya niyet ettikçe birkaç kurum daha ihtiyacı oldu. Son olarak da Eskişehir'de bir başka bakım merkezini devralarak böyle bir işletme yoluna başladık, yolculuğuna başladık. Demans, Alzheimer başta olmak üzere yatağa bağımlı bireylere, kendi ihtiyaçlarını göremeyen bireylere 7/24 yatılı bakım hizmeti sunmaktadır.
Serkan Bey, son olarak neler söylemek istersiniz?
Buradan ailelerimize de teşekkür ediyorum. Onlar da bizleri bu süreçte yalnız bırakmadılar. Manevi olarak desteklerini sürdürdüler. Kendilerine sağlık ve bakım personelleri, bakım merkezi işletmecileri olmak üzere dualarını eksik etmemelerini rica ediyorum. Size de teşekkür ediyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder. Başarılarınızın devamını dileriz.
Saygılarımla, çok sağ olun.